Anket sonuçları. Millet İttifakı güç kazandı. A K P'li seçmenlerin çoğu Sedat Peker'in videolarından habersiz. Metropol Araştırma'nın Mayıs ayı anketinden çarpıcı sonuçlar çıktı. Buna göre Millet İttifakı Cumhur İttifakı'nın önüne geçti. Anketin diğer dikkat çeken kısmı ise Sedat Peker'in videoları ile ilgili oldu. Sonuçlar A K P'li seçmenin yüzde elli birinin Sedat Peker'in videolarından haberi olmadığını gösteriyor. Metropol Araştırma'nın kurucusu ve yöneticisi Özer Sencar, Türkiye'nin Nabzı Mayıs iki bin yirmi bir araştırmasının sonuçlarını sosyal medya hesabından paylaştı. Araştırmada katılımcılara hangi ittifaka daha yakınsınız? AK Parti ve M H P'nin yer aldığı Cumhur İttifakı mı, C H P ve İYİ Parti'nin yer aldığı Millet İttifakı mı sorusu yöneltildi. Metropol anketinde seçmenin yüzde kırk üçü Millet İttifakı'na, diğer yüzde otuz sekizi kesim ise Cumhur İttifakı'na daha yakın olduğunu belirtti. Buna karşılık ikisine de yakın olmayıp Millet İttifakı'nı tercih ederim diyenlerin oranı yüzde beş, ikisine de yakın olmayıp Cumhur İttifakı'nı seçerim diyenlerin oranı yüzde iki oldu. Sencar bu sonucu son bir ayda Millet İttifakı güç kazanmış görünüyor notuyla paylaştı. İki ittifak arasındaki fark dört nokta altı. Sencar'ın paylaştığı tabloya göre Nisan'dan Mayıs'a Millet İttifakı bir nokta dokuz artarken Cumhur İttifakı iki nokta yedi gerilemiş bulunuyor. Öte yandan iki ittifak arasındaki fark dört nokta altı puan daha açılmış gözüküyor. Sedat Peker'in videoları. Ankette katılımcılara Sedat Peker'in YouTube'daki videolarını izlediniz mi sorusu da yöneltildi. Bu soruya A K P'li seçmenin yüzde elli birinin haberim yok yanıtı verdiği görüldü. A K P'den sonra en yüksek oranlar ise Saadet Partisi ve M H P seçmenleri oldu. En azı ise İYİ Parti seçmeni. Videoların tümünü izleyenler de en yüksek oran ise H D P seçmeni oldu. Özer Sencar sonuçlarla ilgili önemli bir veriyi daha paylaştı. Sedat Peker videolarında hep kırk yaş altına sesleniyor ancak Sencar, Sedat Peker'in videolarının tamamını izleyen veya kısmen izleyenler bakımından on sekiz kırk yaş grubu ile kırk beş ve üzeri yaş grupları arasında fark olmadığını gördük ifadelerini kullandı. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.